AKLISELİM kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir milat. Bizim milatımız arkadaşlar. Şimdi biz spora tekrardan geri döndük. Bildiğiniz üzere karantinada üç ay dört ay boyunca yapamadık. Oğuzhan abim de ameliyat oldu o süreçte. Şimdi tekrardan spora geri döndük. Oğuzhan abi görüşlerini alalım.
Ee, evet, çapraz bağ ve menisküs ameliyatı sonrası ilk kez koşacağım. Ee, bu süreçte kilo aldık. Araya karantinanın girmesi, işte ameliyat sonrası yatmalar filan. İnşallah aldığımız kiloları geri vereceğiz.
Evet.
Formumuza gireceğiz tekrardan.
Şimdi başlıyoruz. Sizlerle biraz paylaşalım dedik. Siz de görün, gaza gelin. Ee, motivasyon şarkıları dinleyin falan. Biz de dinliyoruz şarkıları.
Evet. Hadi başladık o zaman.
Başladık. Hadi biz devam ediyoruz. Başlayalım. Şöyle hafif tempo. Çok da şey yapmaya gerek yok. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere hala biz formdayız. Ya kilo alsak da bizim her halimiz form demek. Formu biz bulduk. Asla motivasyonu bozmadık. Ya yüzüncü turdayız. Tamam hadi sıfır nokta sıfır birinci tur diyelim biz ona. Ama koşuyoruz, devam ediyoruz. Bakın bu yolu böyle bütün geldik işte. Hadi biz şimdi birazcık dinlenmeye, yeter lan iki yüz tur oldu, hadi bay. Evet arkadaşlar, hepinize tekrar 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 selamlar. Şimdi şöyle bir durum var. Biz koşuyorduk bildiğiniz üzere. Koşuyu birazcık mola verdik. Çünkü öğle yemeği vakti geldi. O yüzden öğle yemeği yiyeceğiz. Bir yerden sesler geliyor. Ne oluyor lan? Rüzgar sesi herhalde, bilmiyorum. Neyse yemeğe birazcık geçeceğiz. Az bir şey, şimdi spora başladığımız için sporcu yemeği yiyeceğiz. O yüzden mola verdim. Şimdi benden istenilen şeyler var. Markete doğru yola çıktım. Ben bir markete gideyim. Gideyim geleyim ondan sonra. Arabalar burada dururken iki tane ben gidiyorum motorla. Şimdi bir taktiksel bir oyun oynayacağım çünkü. Dedim motorla gideyim. Niye motorla gitmeyeyim ki? Takıyorum anahtarı. Bu da bizim yadigar motorumuz. Ay eldivenler çıktı. Motorla şimdi market challenge. Marketten sonra da giderken şimdi yolda da birkaç video çekeceğim. Ondan sonra da göreceksiniz. Sonra spora kaldığımız yerden devam etmeyebiliriz yani. <laughs> Orası bize kalmış. Bilmiyoruz çünkü ne olacağını. Ama spora devam etmek de istiyoruz. Koştuğumuzu zaten gösterdik arkadaşlar. Daha nereye koşalım ya? Hadi. Şimdi ben gideyim bir market yapayım da geleyim, tamam mı? Hadi. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz üzere motor yolculuğuyla karşınızdayım. Videoyu da çekiyorum bir yandan. Bir yandan yola bakıyorum. Bir yandan bir şeyler yapıyorum. Bende de çok iş var ha. Her elimde elli tane yüz tane marifet. Yola bakıyorum, size bakıyorum. Her şeyi yapmaya çalışıyorum. Devam ediyorum. Gidiyorum bakalım. Evet arkadaşlar. Yollardayım. Gidiyorum. Arkadaşlar size bir hikayeden bahsedeyim. Geç, biz yine bu motorla, yine bu yolda arkadaşım Hüseyin var bildiğiniz üzere. O Hüseyin'le bir ufaktan kaza atlattık. Şu an beni duyuyorsunuz mu bilmiyorum. Şöyle yolu göstereyim ben size. O kazayı anlatacağım ama şu an sesim gelmiyor olabilir. Az sonra bahsedeceğim. Yerinden de bahsedeceğim kazanın nerede olduğundan. Göstereceğim, sonra anlatacağım. Otobanımız burada.
Şu an biz yol, yol yapıyoruz yani. Arabalar geliyor. Motorla yol yol yol. Arkadaşlar yavaş yavaş kaza mahalline geliyoruz. Şimdi göstereceğim yerde bir ufaktan Hüseyin kardeşimle operasyon kaza geçirdik. Şurada tam olarak. Tam olarak burada yaşadık. O yüzden her buraya geldiğimde tüylerim ürperir. O yüzden yine anlatıyorum. Selamünaleyküm amca. Tekrar tekrar bahsetmiş olayım. Şimdi gidiyoruz. Arkadaşlar şimdi sizlerle çok acı ve tecrübe dolu bir hikaye paylaşacağım. Bildiğiniz üzere videonun bitişinde sabah da o zaman demiştim hikayeyi anlatacağım diye. Akşam oldu. Biraz daha gecenin acısıyla. Tabii Allah şükür iyiyiz ama anlatacağım hikaye çok fena derinden yaralayabilir sizi. Arkadaşlar şimdi biz, benim Hüseyin kardeşim var bir tane. Çorumlu, leblebi derler ona. Onunla çıktık bir yola. Motorla gidiyoruz. Bak işte çıktığın adama iyi bir dikkat etmen lazım derler her zaman. Hüseyin'i aldık arkamıza gidiyoruz. Çıktık bir yola. Ulan sağ taraflar tarla. Gidiyoruz markete gideceğiz. Hüseyin kardeşimiz dediğimiz adam gitti tarladan bir tane çocuğa el hareketi çekmesin mi? Kardeşim kusura bakma Hüseyin, seni de burada birazcık ifşaladık. Yani sen onu yaptığın zaman otomatikman benim kafam zaten sağa sola çevrilecek değil mi? Bu yap, bu da sağa bakmasın mı? İkimiz de sağa baktık, meğer yol bitmiş. Sağdan bize bir tane araba bir geçirdi. Ondan sonra arkadaşlar bizim hayali olarak ben bir takla makla attım ama üç beş tane takla, Hüseyin'in ayağı sıkıştı o kadar. Başka bir şey olmadı Hüseyin'e. Oradan zararlı biz çıktık. Ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu hikayeyi sizlerle paylaştım, tecrübe. O yüzden kim ne yaparsa arkanızdaki onu dinlemeyin. Kendi yolunuza bakın her zaman. Çünkü en önemlisi oymuş, onu anladık. Çünkü ceza meza da ödedik çünkü. Allah beterinden saklasın diyelim. Zor günler atlattık. Şimdi sırada daha güzel günler var inşallah. Daha zor demeyeceğim fark ettiğiniz üzere. Bu şekilde hikayeyi sizlerle paylaştım. Akşam olduğu için birazcık acımı sizlerle paylaşmak istedim. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Herkese arkadaşlar, gün boyunca spor yaptık. Çok yorulduk, tamam mı? Topumuz burada. Şimdi ilkten bildiğiniz üzere başlarken Oğuzhan abimle koşu, koşuyla başladık.
Evet.
beş yüz metre koştuk, tamam mı? Şey beş yüz metre, beş yüz tur koştuk.
Tur nasıl tur diyeceksiniz? Bir stadı beş yüz kere böyle dön Allah dön, tamam mı?
Eşkıya yirmi kilometre, <laughs> yirmi kilometre mi yapıyor? iki yüz kilometre mi?
Yani çok yapmadık mı?
Çok
Yani evet, sen benden önce de koşmuştun. Sen çok yaptın. Sen çok koştun.
biraz yaptık işte ya ama yine de bence işe yaradı bugünkü spor. Ama şöyle biz zaten koşudan arkadaşlar yemek yedik, ondan biraz şişik olabiliriz.
Ya bak mesela incecik kaldım, görüyor musun? Sende de öyle. <laughs>
Ama bir de şöyle bir durum var. Koşudan çok geldik, burada iki saat boyunca top oynadık.
Evet. Futbol oynadık aynen.
Ve top oynamak da bir spor olduğu için videonun bitişini top oynamakla yapalım dedik. Oğuzhan abi iki tane de şut atalım.
Yani şöyle üst direk challenge'ımız vardı bizim seninle, benim yenildiğim. Ben onun intikamını alayım.
Crossbar yaptık.
Bir tek birer tane şut vurmak yok.
Ama ben direkt vurmak istemedim ama.
Ben şu an direkt vurmak istiyorum.
Tamam ben de direkt vurayım bir tane. Birer tane. Yan direkt bir puan aldım o zaman. Bir tane bir vuruştan kaynaklı.
Yani bir puan aldım.
Terlik koyayım da üstünden vurmaya çalışayım.
Bir yenilmiştim sana, onun zaten intikamını almam lazım.
Arkadaşlar bu arada crossbar iki geliyor. Büyük kalelerle geliyor. De- manyak değişik bir şey geliyor. Size haberiniz olsun. Bildirimleri açın. Kanala abone. Baba beni de göster be, ben de vuracağım ya. Kan Vuramayacağım galiba.
Vuramaz ki.
Aa! Aa! Sıyırdı kaleyi, siz duydunuz mu?
Hiç sıyırmadı, hiç alakası yoktu.
Sıyırma sesini duy... Yok değmedi ama.
Sıyırma da yoktu yani.
Biraz bence sıyırdı gibi.
altı yedi metre mesafe vardı işte arada.
Arkadaşlar gördüğünüz üstümde bir tişört vardı. Ondan sonra onu çıkarttım. Bir tişört daha giydim. Bunu giydim. Üç tane tişört değiştirdim terden. Oğuzhan Abim bununla başladı bununla.
Evet. Evet <laughs> abi, çünkü kısa süreliydi ama.
<laughs> Tamam kısa ama şey ya.
Benim kısa süreliydi hep sporlarım.
Kısa süreli çünkü Oğuzhan abim ameliyattan daha yeni dönüş yaptı. İlk sporuna göre çok iyiydi bence. İnşallah artık devam ediyor spor videoları falan. Aa, bu kayda geçmedi. Bu kayda geçmedi. Olsun ya, sağlık olsun. Şimdi arkadaşlar burada bir ağaç var, tamam mı? Var yani, sadece ağaç var. Bu kadar.
Şey, çimi söyle Selim, şimdi çalışmaya devam edeceğiz yine.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere çim çok sağlamdı aslında. Biz bas Allah bas Allah bas Allah.
Yani evet, şuralar çok güzeldi ama işte karıncalar biraz taşıdı tohumları.
Aynen. Bir de biz çok oynadık yani.
Çok oynadık biz de.
O yüzden şimdi arkadaşlar tohumlarımızı hazırladık.
Tazeleyeceğiz tohumları, şuralarda tazeleyeceğiz kel yerlerde.
Birazdan biraz daha oynayıp efor sarf ettikten sonra spor da her zaman spor. Ondan sonra da çimimizi tekrardan ekmeye başlayacağız.
Yarın hava yağmurlu, yağmurdan faydalanmak istiyoruz.
Çünkü aynen yağmur varmış dört gün falan hava durumunda. Biz de dedik yağmur varken çıksın. En azından yağmurda oynayamıyoruz. Yağmurdan sonra da devam ederiz. Bu şekilde şimdi biz çim işlemine geçiyoruz. Sporumuz bu kadardı. Spor videoları yaptıkça, spor yaptıkça sizlerle video paylaşacağız. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Oğuzhan abi söylemek istediğim birkaç bir şey varsa alalım.
Yo, like bekliyorum özellikle şu direk için.
Al. Adam vuruyor mu? Yok vuruyor abi. O yüzden like atın yani. Like atın, yorum da atın, abone de olun. Oldutturun, like da attırın yani. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Şimdi birkaç bir şey daha izlersiniz siz. Birkaç vuruş yapalım. O zaman vuruşuyla günü sonlandırmak istedim ben.
<laughs> Git o topu al şimdi. Git o topu al.
<laughs> Alacağım alacağım.
Burayı editleme, burayı burayı videoya koyacaksın. Editleme burayı.
Tamam tamam. <laughs> Atan alır mı oldu bu şimdi?
Atan alır. Selim, bugün kaç defa geçtin karşı tarlaya?
Olsa bugün çok bir de dikenlerle savaştım. Öyle bir sıkıntı oldu. <laughs> Dikenler girdi ya. Arkadaşlar diken olduk diken.